Abi garanti izleme var ya. Garanti ile. Garanti. Röntgen var bunda. Gördünüz mü? Aim'i direkt oraya açtı adamın kafasına. Musto bu da iyi bak, bana gelip buna hile değil deme baba.
Abi şu an bir izleyeyim.
Abi bunda röntgen var. Abi röntgen var, görmedin mi daha demin lan?
Oğlum heyecanlanma lan.
Gördüm gördüm, açtığını gördüm abi.
Abi direkt açtı adama. Ya öldürmeyin şunları be. Bu adam salıyor, vallahi salıyor. Oğlum şu manyak bir hileci gelmiyor ki böyle kendini gösteren. Böyle zıplaya zıplaya ateş eden. Yakalandım baba, yakalandın. Öpeceğim seni. <laughs> Dur bakalım, başka maça girdik arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok baba, bu temizdi. Oğlum şöyle uçan uçan bir şey yok mu be? Bu kesin Arap baba. Pompalı var. Aha Emin. Emin seni banladım adam.
Ya hadi biz.
<laughs> Emin değil mi bu lan?
Değil galiba. <chuckles>
<laughs> Yok şaka yapıyorum. Burada olmazdı, o köprüde olurdu.
Arbaleti almış abi. Sisli hava, evet.
Aynen aynen.
Hileciler puslu havayı sever.
O temizdi değil mi chat? Temizdi değil mi o? Ne diyorsunuz?
Temiz abi ya.
Denizde su yok, o bilerek yaptılar arkadaşlar. Ki biz görelim, net görelim diye. Şimdi bunu da bildirmişler. Dur bakalım bu ne yapacak? Daha demek ki temizdi ya. Temizdi temiz aynen. Durduk yere adamı şey yapmayalım. Ulan biz de çıkabiliriz ha ama yani canlı şu an. Canlı kim varsa. Bizden biri oynuyorsa. Fehmi maça gir lan. Bildirelim seni.
Hı.
Gideyim abi.
Acaba düşecek mi? Anında düşüyor mu?
Harbiden ha, doğru, o da var ha. Ama çok kişi şey yapıyordur ya.
Abi fakiri kim hile diye bildirecek Allah aşkına.
<laughs>
<chuckles>
Benim mükemmel, mükemmel vuruşlarımı
Temizdi aynen abi, temizdi bak. Doğru karar. Mükemmel vuruşlarmış. Sen yemeni yemeni.
yemeği yedim abi. Karnım
Değil mi? Afiyet olsun.
Abi götürdü bile.
yedim abi.
<chuckles>
Çayı bile demedim abi.
Temiz temiz aynen, tertemiz.
<laughs>
Oğlum adam burada bak full fight'e girmişler, adamın 0 kill var. Röntgen mi bu yoksa öbürleri gibi? Bir de sisli
Valla
Vallahi abi sıfır desen
havada.
sisli hava abi. Röntgen olup olmadığı daha net anlaşılır.
Çok abi felaket hem de. Fight'a çıksın da bir izleyelim şunu.
silah, kask.
Göz gözü görmüyor, hep pus yani.
Aynen.
Hiç desen yok, sıfır.
Arkadaşlar bakın, suda deniz olmaması bilerek yapılmış bir şey. Biz daha net görelim diye arkadaşlar. Orada var.
Suda deniz olmaması mı?
Ama biz kartal bakışı baktığımız için bizde yok.
Mesela?
O düşmanlarda gördüğünüz böyle adamı gösteren böyle şey var ya, ne derler ona? Bir işaret var ya. O da bunun içinde arkadaşlar. O hile olduğunu kanadına gelmez baba. Kanadına gelmez. Kanadına yani. Ya bunu kim burada bildirdi ki? Bu full... Bakalım baba, göreceğiz chat. Röntgen yok demiş. Abi sisli hava, dur bakalım göreceğiz. Daha hiç fight'a mayta girmedi. Halen lootlanıyor beyefendi. O yukarıda isimleri falan gelmemesi de bilerek yaptılar arkadaşlar.
Şey olmasın diye. Hani art niyet olmasın.
Aynen. Aynen öyle. Oha ben bu takımı sevmiyorum, şunu banlayayım gibi bir şey olmasın yani.
Bildireyim falan.
Yoksa banlatan çok kişi var, neyse. <laughs> İzleyelim. Arkadaşlar hoşunuza gidiyor mu? Böyle şeyler yapalım mı arada sırada? Böyle haftada bir ya da iki gün. İsterseniz her gün yaparım. Sıkıntı yok benim için.
2100 kişiyiz arkadaşlar. Şöyle bir beğeni butonunu bir yapıştırabilir miyiz baba? Sabahtan beri 2100 kişiyiz var ya. Ve sadece 921 beğeni gelmiş. Şu beğenileri yüksek tutarsanız çok mutlu edersiniz chat bizi.
Orayı mavilediniz chat. Maviyi çok severiz bak. Biz mavi rengin var ya hastasıyız.
Vallahi billahi ya.
Yağdırdınız oraya şu an.
Temiz hile olsa fight'e girer demiş. Baba hile kullananlar zaten bot baba. Bu da onlardan bir tanesi büyük ihtimal. La hadi oğlum.
Bak git artık git. 40 kişi kaldı hadi lan. <laughs>
Vallahi başkasını inceleyeceğim ha. Ne yapıyorsun la?
Hani biz adam arıyoruz ya abi oyundayken.
Evet.
İşte böyle yapıyorlar abi. Böyle 2 saat.
Ya aynen ha, oralarda geziyor lan. Hilen varsa dalsana ya. La ha, buraya girdin yine aynı yere giriyorsun. Çıldırtma beni. Oğlum bir de hile değilsen var ya. Yemin ederim. Tövbe tövbe çakarım hile. <laughs> Bana. <laughs> Sinirlendirme beni.
Allah abi hiçbir silah deseni yok şimdiye kadar.
Abi silah aynen. Silah harbiden ha. Harbi. Bak güzel şey. Genellikle onlarda böyle şeyler olur değil mi? La burayı da lootlayacak şimdi ya. Alan nerede onu görebiliyoruz mu? Yok göremiyoruz. Harita falan açılmıyor. Chat bu hile mi? Sabaha kadar buradayız demiş.
Fişek buldu. İlhan abi fişek buldu hile.
10 numara olur demiş. Aa vallahi mı? Hadi oğlum gir alana at lan.
<laughs>
İnşallah hiledir. İnşallah şöyle böyle zevkini böyle güzel bir bal atacağım buna. Hay senin lootuna ya. Çıkış bulamadı demiş.
Ya
Harbiden lan. Vallahi billahi. Belki de var ya.
bir iki fight yap hadi hadi görelim seni ya.
Aynen belki de var ya, bunu ekranda şu an full hile şeyi vardır ha, sağda solda kapıyı falan bulamıyor ya. Acemi hileci olabilir chat. Ha araba getirirler çok şükür gidiyorlar.
Bir yön söyle hemen.
Oğlum şöyle güzel bir hileci gelse var ya. Havadan havadan böyle uçarak gitse. Full izlerim ha. Hadi oğlum.
Arabayı bırakmadılar.
Bak. Bu sürmüyor değil mi arabayı? Bir numara yok tamam, arkada oturuyor bu.
Yok o sürmüyor abi.
Ha bak biri orada tamam. Aldılar onu. Tamam bu bir. Bunda bir şey yok. Bunda şey röntgen olabilir mi lan?
Abi daha görmedik şu an bakalım.
Bu şey gibime geldi ya. Böyle ne bileyim bayağı bir acemi geliyor ne bileyim. Buna sen şu hileyi aç, şu röntgen aç, etrafa bak yeter. Kim nereden geliyor de gibi bir his var bende. Kastı. Adam 10 numara 5 numara temiz. Baba temizse sıkıntı yok. Dur bakalım. Göreceğiz baba.
Yani ortak karar veriyoruz abi.
Birileri bildirmiş bunu. Ney?
2000 kişiyle ortak karar veriyor şu an abi. Tek başımıza da vermiyoruz.
Aynen aynen abi. Eyvallah Ali Güney abim. İlhan kardeşim ben de o, mobil bir hileci olarak demiş. <laughs> Merakla izliyorum demiş. Tecrübe ediliyorum demiş.
<laughs>
Ali Allah belanı vermesin. Arada böyle yayın yap. Sevdik bunu demiş. İnşallah abicim yaparım. Bak buraya geldiler dur. Bak karşıda adamlar var. Dur bakalım. Bu bot. Bu anlaşıldı.
Dur bakalım şuradakileri görecek mi? Dur bakalım orada iki kişi var. Oğlum ne biçim hilesin lan. Oğlum çok acemi bu ya. Çıldıracağım. Ne diyorsunuz? Temiz gibi ya. Dur bakalım izliyor mu? İzliyor mu? İzliyor mu? İzliyor. İzledi mi lan? Eğimi adama doğru kaymadı mı?
Ses kasabilir abi.
He?
Ses kasabilir yakın mesafede.
Ya bilemedim ya.
Bir izlemeye devam edelim bence. Bir tık bir şey yaptı gibi.
Değil mi? Adam bak aşağıdan giderken şöyle gitti adamdan ya. Şöyle gitti eğimi. Ama ses de olabilir yakın olduğu için.
Ama ses çok yakın mesafe abi.
Doğru doğru.
Alır o sesi çok rahat sağa solu.
Doğru doğru. Doğru doğru. Ama böyle bir bot oyuncudan da bir ses kasma pek beklemiyorum ama. Dur bakalım. Ne diyorsunuz chat orada? Röntgen var demiş. Oğlum, bilemedim ya. Bak ileride biri var. Bu değil, ileride arka tarafta. Ona giderse bu hile bak. Arka tarafta ben daha demin gördüm. O işaret çıktı arka tarafta. Bizim atladığımız yer var ya, oraya git. Orada işaret var. Bir bot var orada. Ya bilemedim ya. Röntgen var gibi izliyor ya, bilmiyorum. İzliyor gibi geldi bana, dur. Allah belanı. Dur birkaç fight'e girsin de orada belli olur zaten arkadaşlar. Bence izleme var demiş. 1 ve 2 numarada hile var demiş. Oğlum halen loot yapıyorsun, çıldırtma beni. 22 kişi kaldı. Ne yapıyorsun la?
Ne yapıyor abi bu?
Bunlar ne yapar? İleride adam var, dur bak. Dur dur dur. Bak ileride adam var. Gördün değil mi? Dur ben direkt ona gidecek mi?
Tamam abi.
Baba direkt bak, aim onda değil mi lan? Ben mi yanlış yapıyorum ya? Bak direkt oraya bakıyor. <sighs> Neyse ben biraz şeyim herhalde, dur. <laughs> Heyecanlanıyorum böyle şeylerde. Dur bakayım dur.
<chuckles> Şu an ben bir şey anlayamadım fazla.
Ben de anlamadım. Chat de anlamadı herhalde. Temiz gibi kafa bile biraz karışık bende şu an ya. Anlayamadım tam.
Fight bir şeye girmesi lazım abi.
Oradan çıkıyorlar abi, belli olur.
Abi bot girmiyor ki. Hadi oğlum. La arabanın yanına gitsene.
Adamı koşturuyorlar abi.
Oo bizimki arabayı sürüyor. Tamam. Tamamdır. Şimdi belli olur. Hadi la. Heh. Ne oldu?
Hileyi mi açıyor, kapatıyor bu?
Şu an hile mi açıyor? Ne yapıyor?
Vallahi bir şey yaptı ha. Ulan bir uçursana buradan la.
Bir şey yaptı şu an bir şey yaptı.
Uçursana köprünün öbür tarafına buradan. <laughs> Ne güzel olur var ya.
<chuckles>
Direkt.
<laughs> Adam gusül abdesti aldı diyor daha demin. <laughs> Baba bir fight'e girsin, ondan sonra diğer adama geçeceğiz arkadaşlar. 2300 kişiyiz arkadaşlar. Bir beğeni butonunuzu alırız ya. Aranızda halen varsa beğeni atmayan bir beğeninizi alırız chat. Salıyor salıyor aynen. Dur bakalım. Göreceğiz arkadaşlar şimdi. Hadi oğlum.
Göreceğiz.
Şimdi belli olur. Bizimki sürüyor zaten arabayı. Oğlum şöyle bir 15-20 killi biri gelir inşallah ya.
Herkese direkt nokta atışı kafa vuran.
Chat bu seriyi sevdiniz mi? Ne diyorsunuz baba? Arada sırada böyle yapalım mı? Ya yani şöyle yetkimiz var ki her gün yapabiliriz ama arkadaşlar diyoruz ki hani haftada böyle bir iki gün rahatlıkla yaparız bunu ya. Belki 3 gün de olabilir. <laughs> İlhan inceleye inceleye herkesin hileci gibisi ne? Hileci gibi görmeye başlıyor demiş. Kafa gidiyor diyeceğim demiş. Harbiden ha o da var lan. Dur bakalım abi, biz de buradan bir şeyler öğreniyoruz bir şekilde. Dur bakalım.
Evet, hilecileri vurma taktikleri.
Şimdi o kastı. Bak bak ileride biri geliyor bak. Dur bakalım, gördüm onu. Dur dur dur. Arkana bak lan hileci. Arkasında adam geliyordu. Dön dön dön. Vallahi ben bunu çözemedim ya. Arkasından adam geliyordu yemin ediyorum.
Anlayamadım. Bir şeyler yapıyor da.
Vallahi arkasından adam vardı. Niye bu tarafı görmedim onu ki? Buraya ha bir şey satın alacak. Oğlum arkamdan adam geliyor ya. Bu adam temiz ya. Abi onu görürdü ya. Bu temiz gibi değil mi chat?
Ay, inceleyelim bence biraz.
Çok sarıyor, daha fazla yapmalısın demiş. Yaparız baba, sıkıntı yok. Siz ne seviyorsanız biz buradayız onun için zaten. Eyvallah eyvallah, sağ olun arkadaşlar. Mükemmel, çok güzel olmuş. Yap yap yap, haftada 5 gün bile yap demiş. <laughs> Yaparız baba, sıkıntı yok chat. Info veriyor. O abi olabilir de oradaki adamı görmesi lazım. Info verdi mi direkt onlar oraya geçmesi lazım bir şekilde. Oğlum bu adam tam şey çıktı chat he. Değişik çıktı baba bu.
Loot canavar abi bu.
Vallahi billahi. O arkada gelen ne oldu bu arada? Aha aha dur dur dur. Dur iki kişi geliyor orada. Gördü. Info verdi ha bak bak bak. Info verdi daha deminkine. Garanti gördü baba. Hasan mı? Eyvallah Hasan Kayalıbal. 600 yıldız göndermiş, bunu başa tutturayım mı? Kesene bereket baba. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Denize bereket.
İleride biri var. Gördün mü sen onu? Chat bu temiz lan. <laughs> Ben bunda bir şey göremiyorum ya.
Ama bence bir şey yok abi.
Ya vallahi billahi bak şu evin.
Abi ya profesyonel hilecilerden.
Bak bu salıyor ha. Ama niye gitti? AVM'leri şunları bunlara. Bu hiç sıktığı yok. Bak arkada iki adam gördü, onlara bakmadı. Chat doğru dürüst. Adamda hile yok. Vallahi bilemedim ya. Kafam karıştı chat. Info verdi. Info verdi orada zaten. Allah'ım. Chat inşallah. İnşallah bundan sonrakiler şöyle bir 20 killi böyle atlaya zıplaya böyle etrafa vuranlardan çıksın ya. Ah!
Onlar da daha zevkli.
Gördün mü?
Paraşütle mi iniyordu? Ne vardı orada?
Yok, aşağı doğru iniyordu. Direkt aim açtı ona. Hadi oğlum göster kendini lan. Hadi lan banlayayım seni, hadi lan. Hadi lan. 2400 kişiyiz arkadaşlar. Bir beğeni butonunuzu alırız. Halen 2000 beğeni yapamamışız chat. Şurası bir saat olmadan şuraya bir 2000 beğeni yapalım ya. Info veriyor baba. Bu info veriyor baba. Bak ev dolu. Bak bakalım eve gidecek mi? Info veriyor. Tamam aldılar. Bu info veriyor bak. Ev dolu, evde iki kişi görüyorum şu an. Balkonda. Hadi göster bakayım kendini. Haydi bayım. Garantiyle. Garanti. Röntgen var bunda. Gördünüz mü? Aim'i direkt oraya açtı adamın kafasına. Mustafa bu da bak, bana gelip buna hile değil deme baba.
Abi şu an bir izleyeyim.
Abi bunda röntgen var. Abi röntgen var, görmedin mi daha demin lan?
Gördüm gördüm, açtığını gördüm abi.
Abi direkt açtı adama. Ya öldürmeyin şunları be. Bu adam salıyor, vallahi salıyor. Görmediniz mi lan, adam balkonda direkt adamı açtı. Adam çıkarmadı kafasını. Abi bunda röntgen yok demeyin, gözünü seveyim chat.
Ben <laughs> Arabik abi bu kesin Arabik.
Takımı kasıyor %100. Abi nasıl gördünüz değil mi?
Bak herkes de
Abi garanti izleme var ya. Çünkü adam kafasını çıkarmamıştı. Adam bak hani balkon olur, sağa sola biraz bakarsın lan, burada mı çıkar şurada mı çıkar diye değil mi? Adamın tam üstüne açtı baba. Kafasını çıkardı vurdu. Bal gibi hile demiş. Abi hile chat ya. Salamıyorum arkadaşlar. Maçı izlemem lazım. İnşallah bundan sonrakiler iyi gelir chat ya. Direkt banlanmış.
abi ilk gelen çok güzeldi abi. Net belli ediyordu.
2 numara. He aynen. Hasan abi çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok kesene bereket baba, 600 yıldız göndermişsin. Allah bin katını verir inşallah.
Amin.
Aa bak biri var. Yukarıda. Salıyor ya bu. Oğlum öleceğim sana sana.
Ne yapıyorsunuz lan?
Dur bak hadi bak. Oğlum ne yapıyor lan bu? Bak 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 bak. İzle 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 izle. Bak. Tamam tamam. Bak. Alttakine baktı daha demin, gördünüz değil mi?
Evet abi. Açıktaydı abi. Kapalı.
Aynen aynen.
Sonradan gördü.
Dur dur dur. İzle bak. Bak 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 bak. Allah. Aha takımı gidiyor. Vallahi aldı lan.
Ha, ölecek.
Abi bunda garanti röntgen vardı yani. Aim'i öbürüne bile kaçtı. Garanti röntgen vardı baba bunda. Ben bunu burada şey yapıyorum, bildiriyorum.
Bitirdiler mi burayı?
Bitirdiler. Röntgenden gönderiyorum baba bunu. Otomatik yoktu değil mi? Bu ara hilesine röntgen aynısı değil mi ya?
Ha, değil abi. Röntgen görme duvar hilesi herhalde mermi geçiyor mu? Farklı bir şey.
Ha doğru. Olabilir. Tamam ben röntgenden kararımı bildiriyorum baba.
Bu başka izlememize gerek yok. Bu garanti bunda vardı baba. Garanti vardı. Yayın ne zaman bitiyor demiş. Daha var ya, daha 2 saatimiz var arkadaşlar. Daha inceleyeceğiz bakalım. Şimdi yenisine geliyoruz. Başka birisi bildirmiş birini. Bir kili var. Allah belanı. Livik mi bu?
Bunu niye? Evet, bunu
Livik abi.
Livik. Hadi bakalım.
niye bildirmişler ki? Kesin o 1 kilo <chuckles> o bildirmiş.
Oo. <laughs> Hayır.
1 kilo aldığı kişi bildirmiştir. Lan bu beni vurdu bildireyim. <chuckles>
Yalnız kalmış. Dur bakalım. Bundan bir şeyler görebiliriz beyler. Bize yardım etmeniz lazım arkadaşlar.
Abi evde pusuyor ya.
Var var abi. Garanti onda izleme vardı ya.
Hilem olsa pusmam herhalde.
Değil mi? Oğlum şunu bir manyak bir hileci gelmiyor ki böyle kendini gösteren. Böyle zıplaya zıplaya ateş eden.
Abi baksana bot gibi hareket ediyor ya. Evin içinde.
Eskiden ne güzeldi abi.
Evet.
Uçan arabalar, uçağı kitlemeler.
Oo, çantası güzelmiş ha. Değil mi lan, ne güzeldi bak.
Bunu
Ah, ileride biri var.
bedava veriyorlar herhalde abi. Az öncekinde de vardı aynı çanta.
Ha öyle mi? Belediye dağıttı he?
Aynen abi.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim direkt böyle göndermemle banlanmıyor arkadaş. Yani birkaç kişiden daha geçiyor arkadaşlar. Ve onlar da aynı nokta aynı şeyi diyorsa banlanıyor zaten arkadaşlar. Hani benim dememden direkt ban yemiyor. Onu söyleyeyim yani size. Hani hakkı falan yenmez arkadaşlar. Diğer arkadaşlar girer der ki bu hile değil bu temiz der. Banlanmaz baba. Anlıyor musunuz? O yüzden.
Bak kaç on ayda banlanıyor abi.
Bilmiyorum ya, 4-5 ona herhalde ya. Fazla kişi de yok bu.
Ya şu herhalde bu verilen kişilerden aynı işte 3-4 kişi herhalde şey yapması gerekiyor. Bir de en son zaten dediği gibi İlhan abinin asıl yetkililere gidiyor üste. Onların incelemesine göre de şey yap.
Ya biz asıl üstteki yetkililere yardım ediyoruz şu an arkadaşlar. Bu normalde onların yapılacağı iş.
Siz kanaat getiriyorsunuz abi işte.
Aynen aynen.
Yani onlara bir nebze şey yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Ha sıkıntı yok abim, eyvallah. 2 saatimiz daha var arkadaşlar. Günde 3 saat yapıyoruz. Yarın da saat 23.00'da buradayız efendim. Hadi oğlum. Ne yapıyor ama? Abi niye bütün bot oyuncular bizi bulur? Şuna bak ya.
Zaten botlar yine açıyor.
Hilem olsa, hilem röntgen möntgenim falan olsa şey olur.
Şuna bak şuna. Ah. Oyundan mı banlandı lan bu?
Maçtan ayrıldı, maçı bitirdi.
Yo, devam ediyor.
Niye öyle dedi?
Ne oldu lan buna?
Devam ediyor hala.
Devam ediyor ama.
Acaba bizde mi öyle gözüküyor abi devam ediyor olarak?
Düz. Yo. Düz koşuyor diyecektim de.
Yok ediyor abi. Acaba inceleme süresi mi dolunca böyle çıkıyor abi?
Ah dur bir. Gördün mü direkt üstüne açtı. Bak. Bak duvarın arkasında bunlar. Baba bunda bir şey var. Baba bunda bir şey var chat. Şu. Mustafa.
Olabilir abi.
Abi ekran karardı, ne oluyor? Var gibi de.
Abi inceleme oyuncu maçtan ayrıldı veya maç bitirdi diyor. Neyse ben bu incelemeyi bitiriyorum baba.
Vurdu mu?
Vurdu vurdu.
Çünkü ekran karardı. İptal desem düzelmez mi? Karar vermeyeceğim bunu arkadaşlar. Bunu şey yapamadım ben ya. Bak abi izliyor izliyor. Vallahi izliyor. Billahi izliyor baba. Şuna bak.
Aa, olabilir.
Değil mi? Tam üstüne önünü açıyor bak ya. Bak.
Nereye baksa şey yapsa oraya açıyor aynen.
Chat izleyebiliyorsunuz değil mi?
Sağına da bakıyor. Sağda birileri var mı?
Sağda arka tarafta var. Uzakta ama. Bak. Attım bombaya. Bak 3 kişi bak. Bak en üstünde değil mi lan içinde? Bak orada da birileri geliyor, görüyor musun? 200 metre.
Bence var abi.
Bunlara da bakıyor.
Onlara da bakıyor.
Baktı baktı. Var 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 abi var.
Var değil mi bunda röntgen?
Oraya var var.
Net bir izleyelim bunu, dur. Çok merak ettim.
Bak takip ediyor. Bak abi hepsini eğim gezdiriyor.
Net var demişler. Ali Boztepe hoş geldin.
Eğim yok.
Aim yok o kesin. Bunda izleme var değil mi? Var var var, izleme var. Garanti var. O ne biçim aim lan öyle.
Nereye sıkıyorsun? O nasıl bir eğim?
Adam ağacın arkasında, ağacın arkasında lan. Öleceksin öleceksin. Bunu öldürmüşler. Bak abi baktı her yerde adam var lan.
Ya işte abi. Yani eğime bak, oyunculuğa bak. Yani böyleleri işte arkadaşlar görüyorsunuz. Böyleleri yani açıyor böyle.
Yakalandın baba, yakalandın. Öpeceğiz seni. <laughs> Nereye baksa adam orada bak. Gördünüz değil mi chat? Aynen bak, nereye açsa adam orada var ha. Net hile demiş.
Hiç kendini şey yapmıyor.
Bak.
Ama eğim yok işte.
Aim 0 baba.
Bot. Allah'ın botu.
Direkt çıkıyor. Çıkıyor. Direkt çıkıyor.
Abi bunun aim'in ne biçim lan? Yarısı bir kendiye gitti. Bunda rahat şey var. Röntgen rahat var.
Var abi var. Direkt röntgen.
Bak şimdi bakın arkadaşlar. Önde iki kişi var. Bak direkt onlarda şu an aim. Çıkıyor direkt onu atacak bak. Bak hop.
Var var abi. <laughs>
Bu kadar da yani.
Seni çakal seni.
Ama eğim yok işte. Salak yani. Al oyuncu. Al işte.
Chat. Chat. Hep beraber görüyor muyuz? Hep beraber gülüyoruz buna. <laughs> Yumuşak yerler de lütfen abicim. <laughs> Diyerek gönderiyorum hadi. Yürü.
Ya.
<laughs> Oh bu iyi oldu var ya. Vallahi iyi oldu be. Rahat bunda hile vardı. Bak bunu gönül rahatlığıyla evet diyebilirim arkadaşlar.
Sana bir şey var da senin gördüğünü adam nasıl göremez falan gibi bir şey var.
Wow.
Arkadaşlar şimdi adam bizim gördüğümüz açı şey adam mesela duvar arkasında olsa bile o kare işaret, dikdörtgen işaret sayesinde biz adamın orada olduğunu bilebiliyoruz.
Aynen.
Ama karşıdaki yani oynayan oyuncu o adamın orada olduğunu bilemez. Çünkü görünürde değil.
Aynen öyle.
Yani şey olarak yorumlamıyoruz sadece. Lan bunu nasıl gördü falan değil. Ya şu mesela şu karşıdaki adam cover'da. Bu adam onu göremez. Ama biz görebiliyoruz orada adam olduğunu.
Aynen.
Çünkü biz izliyoruz.
Bilerek bize. Aynen bilerek bize yapmışlar ki görelim diye arkadaşlar. Daha net tespit edelim diye.
Ya, olayı hala yanlış anlayanlar var da İlhan abi.
Ha biliyorum biliyorum, anlattın, duydum orada. Uzaktan hileciyle. <laughs> Uzaktan eğitimde hileci olmuş diyor. Abi o garanti hileydi chat. Garanti. Yok abi imkansız. Onun vuruşu öyleydi ya. Bu bot.
O ekranı Ali abi, o ekranda gözüken Mustafa daha demin anlattı zaten. O bize özel yapılmış bir şey. Hani adamın hilesinde öyle bir açıklık falan yok yani. Adam hile kullanıyorsa tabii onda başka şeyler gözüküyordur ama bu sırf bize yapılmış bir şey. Adamların nerede olduğunu biz görüyoruz. Çünkü bu PUBG Mobile'in inceleme programı olduğu için.
Şimdi şöyle düşünün. Biz o karşıdaki adamın nerede olduğunu eğer belirtir bir şekilde biz göremezsek onu, hani bu adam izliyor mu, izlemiyor mu, ya bunu bilemeyiz.
Aynen. Aynen.
O yüzden bize PUBG Mobile bunun kolaylığını sağlıyor bu sistemle.
Kesinlikle. Ama ne kadar çok röntgenci varmış lan bu arada. Değil mi?
Abi zaten görme, hani görme genelde kullananlar, çünkü röntgenle belli etmediğin sürece, böyle çok acayip bir şekilde belli etmediğin sürece ban yemiyorsun.
Aynen öyle. Ama otoyum açtı mı direkt.
Genelde de ha, otayım de zaten abi anlaşılıyor çünkü. Yani ölüşünden bile anlayabiliyorsun. Direkt kafa yiyorsun mesela.
Öyle öyle. Öyle. Bak öbür eve bakıyor. Bunda röntgen yok ya. Bak orada hiç kimse yok. Hepsi burada önümüzde. Ama çok açıktan gidiyorsun lan. Birini düşürdü. Temiz ya. Aha arkadan yiyor.
Tamam.
Bu temiz gibime geldi ya. Yani röntgen yok bunda. O ne lan?
Gidiyor ama arkaya.
Nereden geldi? Aa bunda röntgen falan yok.
Evet abi.
Bu temiz temiz. Bu temiz baba. Bu temiz değil mi chat?
Bu nereden yedi de böyle böyle gidiyor?
Arkadan araba geldi. Duvar kafa. Bak gördün mü duvara?
Bu şey baba. Bu temiz baba ya. Gönderiyorum baba. Bunda sıkıntı yok. Bir sonraki maça girelim arkadaşlar. Oo iyi, bildiren çok var ha. Sevdim bunu. Bu temizdi arkadaşlar ya.